Şu an yeni uyandım arkadaşlar, evet. Beraber bugünü vloglayacağız. Hala uykum var. Evet, şöyle hemen sabahlığımızı giydik. İçeri doğru yol alıyoruz. Günaydın. Baba.
Buyur kızım.
Merhaba de.
Merhaba.
<laughs> Ben saatlerimiz bu arada dördü falan geçiyor. Ben diğer videoda da söylemiştim. Akşama kadar <laughs> uyuyorum, sabaha kadar oturuyorum diye. Şimdi bir de üstüne Ramazan daha fena oldu. Üstümü değiştireyim, kendime geleyim. İlk videoda dalga geçip ondan sonra baktım ki ayı gibi oluyorum. Hadi Öykü gazla biraz spora başla deyip kendimi spora başlattım. Evet arkadaşlar, hazırlandım. Geldim. Mantı açacağız birlikte. Mantı açmak için biraz fazla seslenmiş olabilirim. Öyle söylediğinizi duyar gibiyim. <laughs> Kanalı açmayı unutmuşum. Sabah, yani sabah dediğim bayağı geç kalktım. Ama yine de kanalı açmayı unutmuşum biraz uykulu uykulu olduğum için. Kanalı şimdi açalım. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Öykü. Bugün günlük vlog çekeceğiz birlikte. Şimdi mantı yapacağız beraber. İftara hazırlık yapacağız. Dişim ağrıyor. yirmilik dişim çıkıyor arkadaşlar. Bir ara pırtlıyor. Ondan sonra geri gidiyor. Şu arkadan şey görebilirsiniz. Rahatsız olmayın. Az önce orada denedim çekmeyi ama e, kamera böyle sallandığı için, yani masa sallandığı için yaptıkça kötü çıktı. Kalsın kalsın, bir şey olmaz. O kadar da mazur. Görürsünüz herhalde. Şimdi ben bunu açıyorum. Şöyle göstereyim. Büyük ihtimalle bitmiş halini tekrar size göstereyim. Buraları hızlı izlersiniz. Şimdi arkadaşlar göstereyim. Açtım. Böyle oldu. Şimdi keseceğim. Babam geldi <laughs> arkadaşlar.
Güzel mi?
Eğil baba.
Ben geldim. Harika olmuş.
Böyle kestim bıçakla. Şimdi annem içine yardım ediyor. Böyle içine pıt pıt kıymaları koyuyor. Evet arkadaşlar, şu an büküyoruz.
Böyle. Şöyle göstereyim.
Zor.
Başkalarına yap, yap. Biz de başkalarına <laughs> yaptırıyorduk bu arada.
<laughs> Senin yüzünden.
Yaptırıyoruz. Nasıl benim yüzümden?
Sen istedin diye yapıyoruz.
Şimdi mi? Ha, benim yüzümden, yanlış anlamayın.
Hmm.
Benim yüzümden yaptırmıyoruz dışarıda. Şu an evde benim yüzümden yapılıyor. <laughs> Yoksa annem yine dışarıda yaptı. Bu olaylardan falan ancak psikolojim düzgün bir günü bulabildim. Ramazan'daki vlog ancak böyle olur. Yani çünkü yiyip içemiyoruz. Enerjimiz de yani düşük.
Düşük.
Ramazan'da gün içinde gerçekten daha da hiçbir şey yapmıyoruz. Hiç uyumuyorum gece. Sonra gündüz uyuyorum gördüğünüz gibi. Dörtte uyandım yani. İftardan sonra canlanırız yemek yedikten <laughs> sonra söz.
Canlanırız.
Şimdi biz bunları bükelim. Bittikten sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Size ponçiyi göstermedim hiç. Ay şunun tipe bir bakın ya. Tipe bir bakın ya. Oh! Oh! Ne var kızım burada?
Tabii.
Azar dediğim. Ay.
Yorulduysan ben açayım, getir o zaman. Getir herhalde, sen biraz yoruldun kızım.
Bir ama şey yamuk oluyor. Şöyle yap, yamuk yap.
Bir dakika kızım. Düzel ben düzeltirim onu ya.
Babam babam kızım dur sen.
Ben onu düzeltirim. Yamulduğu zaman ters çevireceksin ya. Bile açamıyor ki. Kızım ne yapıyorsun? Kız bak.
Kameraya bak. Ben devam edeyim.
Al kızım. Ha, ha. Kocaman yaptım işte.
Ellerine sağlık çak. Allah! Bitti hamurumuz, mantımızı yaptık hepsini.
Midem de bu.
Şimdi size göstereyim yaptığım. Gösteriyorum şimdi. Hazır mısınız? <laughs> Da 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 da. Nasıl olmuş? Güzel görünüyor mu? Kendimiz yiyeceğimiz kadarını şu an pişirmeye koyduk bile. Bu kalan oldu. Bence çok güzel oldu. Sence?
Süper vallahi, ellerine sağlık, ellerine varsın.
İnşallah tadı da güzel olmuştur. Hazır gösteriyorum ama çok güzel görünüyor. Allah'ım tadı da böyle güzeldir inşallah. Evet, benimki böyle. Gördüğünüz gibi ben <laughs> bol salçalı seviyorum. Böyle dalga geçti babam benimle.
Kızım benimkini göstersene.
Göstereceğim. Benimle dalga geçti. Benimki böyle çok fazla salçalı olduğu için onunkini gösteriyorum şimdi. Onunki de böyle.
Az salçalı.
Benimki? Dur, dur.
Annem daha hazırlıyor. Onlarınki az salçalı. Bir de benimkine bakın. Sonra neden kilo alıyorum? Ya ayı gibi oldum.
Ne alakası var yavrum, sen kilolu musun?
<laughs> Çok zayıfım ben. Bayağı zayıfım yani. <laughs> Herkese hayırlı Ramazanlar tekrardan. Tuttuğunuz oruçlar kabul olsun. Bizimki de kabul olsun. Orucumuzu açalım. Ondan sonra tekrardan gelirim. Dudaklarım çok kuruyor. O yüzden sürekli sürüyorum. Sizin de kuruyor mu?
Hayır.
Ellerine.
Sütlaç yapmış annem.
Birinin dediği gibi. Demişti ya, tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
<laughs> Evet. Ya minnoşum. Survivor izliyoruz. Tek eğlencemiz Survivor. Ne yapayım?
Güldür güldür izleyeceğim de izletmiyorlar.
Sevmiyorum. Güldür güldür tek sevmeyen ben miyim? Gerçekten herkes çok seviyor.
E o zaman ben, sende var bir sıkıntı o zaman.
Evet. Ama annem de sevmiyor. Ben de sevmiyorum. Seven gerçekten çok fazla seveni var ama. <laughs> Şimdi birazcık keyif yapalım yemek sonrası. Bütün gün ne yaptığımızı beraber e, çektik, beraber gördük. İnşallah beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediyseniz bence beğenmişsinizdir birazcık. <laughs> Umurumda değilsiniz arkadaşlar. Umurumda değilsiniz. Çıkıp gidebilirsiniz. Buraya kadar izlemek zorunda değilsiniz. Dikkatli dikkatli. Ama eleştirileri açığım. Sizi de çok seviyorum.
Evet, bunları çek bence, bak bu şu hareketleri çek çek.
Tamam, iyi mi şu an? Bir gel bakayım.
Çeksen onları.
Kızım böyle iyi değil.
Bak bu, bu yaptıklarınızı çek.
Anne çekiyorsun.
Ya ne diyorsun sen? Blok mu çekiyoruz? Ne çekiyoruz? Sen mahvediyorsun.
<laughs> Odamı. Bir. Nasıl, iyi mi böyle?
Yani daha iyi. Daha iyi.
Nasıl? Ya onda sana. Ne böyle alttan.
Olsun ne daha iyi yavrum.
<laughs> Şuraya bak, sadece kafalarımız gözüküyor.
E kafamız gözüksün yeter zaten yavrum.
Ah.
Gövdemizi ne yapacağız? Göbeği mi göstereceğiz? Yani ben böyle, böyle mi yapıyorum?
Çömelme sen.
İyi oldu bence şu an ya. Bence şu an... <laughs> Sen bir bakma bana.
Kızım ben oraya bakıyorum zaten ya.
<laughs> Otur.
Anne bakıyor.
Vallahi bakmıyorum.
Geliyor.
Siz nereden geliyorsunuz?
Başka yerden geliyor bence, kulağından gelmiyor.
<coughs> Kızım ses iyi gelmiyor. Zayıf zayıf.
Bak.
Bu zayıf. Benim telefon zayıf.
Çünkü buraya bağlanmamış.
Aa, ses ses zayıf.
Kirpi.
Sen gördün değil mi bunları? Çakal Carlos.
Kirpi.
Gördün değil mi bunları? <laughs>
Salağa yatıyor, cevap vermiyor. Gördün.
Vallahi hiçbir şey duymuyorum. Hiçbir şey, ölüm çıksın duymuyorum.
Ama tamam.
Tamam. Kirpiği bildin.
Sarımsak.
Hayda.
Ama olmaz ki böyle.
Oynamıyorum. Ne oldu buna?
O gün de iyi yapmıştı. <laughs> Tutmana gerek yok bunları, bırak. Şunu tutmana gerek yok. Mi? İyi mi? Ay.
Niye söylemiyor?
Sen
Bakışını görmen lazım.
Niye söylemiyor?
Ağzımın içine girdi daha nasıl, nasıl söyleyeyim?
Söyle kızım. Aşk. Aşk.
Ey aşk.
Doğru mu?
E, doğru doğru.
Ne ya? Söylesene ya. Haş.
Ne?
Aş.
Ne?
Aş. Aşık. Işık ışık.
<laughs> Işık ışık.
Ha. Ha. Aşk.
Bunu geçiyorum. Pas.
Tamam, pas pas. Plan.
Abo. Aldı yürüdü. Aldı yürüdü.
Sen, sek.
Gel sen.
Geç. Tel. Tel. Ten. Tel. Bitti. Başım çatladı ya. Baston.
Hayda.
Bunu alkışlayalım.
Alkışladı. Helal. Helal. Tebrik sana.
Gerçek. Duyma şansın hiç yok.
Saçını çıkart.
Gerek yok, duyuyorum.
Duyuyor musun?
Neyi duyuyorsun?
Bir hava bırakıyor orada.
Ya ben biliyorum ben.
Patates. Testere.
<laughs> Nasıl var?
Ne? Anlamıyorum.
Geçelim.
Hayır, söyle. Seksere. Tencere. Ses. Şöyle yapıyor. Yapıyor. Seccade. Ya söyle ya.
Beş.
<laughs> Söyle.
Beş.
Peşte.
Kemal.
Oha.
Ehpa.
S.
Se. Pa. Seba.
Sema.
Ba.
Ma. Ma.
Baba. Yamuk gözüküyoruz. Biraz bana gel. Semaver.
Bravo.
Ya biraz konuş, sen hiç konuşmuyorsun.
Azıcık konuş.
Sofra. Sofra bezi.
Şof. Ben. Şof.
Throwback.
<laughs>
Şof.
Top.
Şof.
Şov şov.
Şof. Şof.
Bıyıklarından anlamıyor çocuk.
Suratıma üflüyor. Yapıyor. Yapıyorsun.
Pas mı?
Hayır. Sohbet. Şohben.
Abo.
Let's go, let's go.
<laughs> Kaçma Şahin.
Kaküle.
Ta.
Ama çok oluyor. Sarımsak kokuyor. Sarımsak kokuyor.
Mantı yedik, ondan olabilir mi acaba? Sen sarımsaklı yememiş olabilirsin.
Ama çok oluyor böyle. Yapıyor. Çok oluyorsun.
Sen sarımsaksız yedin.
Hohlama. Ya ağzımın içine girecek. Kaküle.
Konya.
Sakine.
Tak.
Ya bayılacağım şimdi. Bir daha söyle.
Konya.
Başka bir şey geç ya. Ben bunu bilemeyeceğim. Kar topu.
Gardırop.
Gardırop.
Abo.
Gal.
Mandal.
Mangal.
Bakkal.
Man. Man.
Bak. Mat mat.
Man.
Mat.
Man.
<laughs> Bak.
Man. Mangal.
Mandal.
Mangal.
Mangal duydum. Duyuyorum. Duyuyorum. Duydum.
Onu duydu, onu duydu.
Duydum. Duyuyorum.
Onu duydu.
Duydum onu. Korku. Korkuluk.
Gözlük.
Dokuz. Çocuk.
Gözlük.
<laughs> Böyle yapıyor.
Gözlük.
Yapıyor. Korkuluk.
Gözlük.
Yorgunluk.
Gözlük.
Ama ne yapıyor biliyor musun? Yapıyor. Gözlük. Hayır.
Kopyacı. Hadi oradan. Niye bağırıyorsun?
Duyuyorum. Kahküle. Bunu çok merak ettim ya.
Konya.
Kakula.
Konya. <laughs> Kulağına söyleyeyim gel de.
Sen ne diyorsun biliyor musun? Bak böyle. Bak bir bana.
Ne
Kahküle. Kahküle.
Ta. Ta.
Z.
Ta.
Da.
Ta.
Ta.
Kun.
Taru.
Ta. Kun.
Tarul.
Ta. Ta.
Ta.
Kun.
Kul.
Ya.
Takura.
Ya.
Takulya.
Heh, takun ya.
Ben takulyanın ne demek olduğunu bilmiyorum ki.
Bileceksin.
Nasıl tahmin edeyim ya? Ben nereden bileyim takunyayı? Bu ne? Nasıl bağırış bu?
Takun.
Abo kulağıma.
Sen şimdi birazdan dinle de gör bakayım nasıl bağırdığını.
Nasıl bağırdın Emine?
Ya.
Benim zopluyor.
Çok çok gürültülü.
Çok ses çıkmıyor mu?
Ya benim telefon normalde ses çıkartmıyor da böyleyince çok çıkarıyor.
Kulaklık çıkartıyor demek ki.
Ben hep kulaklıkla kullanıyorum.
<laughs>
Ya zorla kopyayla falan kullan.
Hepsini bildin değil mi?
Yani kopyayla falan değil mi?
Hepsini ben kazandım. Ben kazandım. Sen bir tane bilemedin. Ne haber? Sen bir tane bilemedin. <laughs>
Çamur.
Gözlüğü söyle, takunyayı söyle.
Hayır, takunyayı sen söyledin. <laughs> Çamur olan bu asıl.
Çamur. İkisi.
Kazandım deyince öyle söylüyor.
İkisi de.
Tabii ki ben kazandım.
Yaklaş.
Ben kazandım.
Ben kazandım.
Hayır ben kazandım.
Yo iyi. Elim
Ay.
geldi.
Aşk olsun Şahin.
Oy.
Tamam yeter bence.
Neyse. Kapatalım. Siz kimin kazandığını yazın. Yaklaş.
Ya rezil olacağız. Dur ya.
<laughs>
Gözlüğü kırdı.
Allah benim bir karizmam var ya.
Gözlüğü bir tak bir tak gözlüğü. Arkadaşlar. Burnum <laughs> yaklaşsın biraz dur.
Ne oldu yavrum? Niye yaklaştırıyorsun? Benim gözüm güzel yavrum.
Şurada. Gözlüğün çok güzel.
Ağzına tak ağzına.
Şimdi gözlüğün şöyle burnunda ya. <laughs> Sanki böyle her an şöyle düşecekmiş gibi bir his gelmiyor.
Ağzına takacak bir şey yok.
Her an öyle olacakmış gibi değil mi? <laughs> Bir dur bir dur. Bir herkese bu kadar ne kadar güzel bir insan olduğunu göster.
Kızım yapma ya.
Böyle olması gerekmiyor mu?
Güzel ya. Kızım öyle olur mu? Ama yakın gözlüğü bu yavrum.
Ama bir şey söyleyeceğim. Seninki şurada duruyor hep. Çizgi.
Kırın, iyice kırın, parçalayın.
Aa, dur.
Ya şu halime bak ya, bir dur ya.
<laughs> Adamı budar ettin.
Vallahi sırf sosyal...
Aa, çok komik. Ay ikimiz de siyah giymişiz bak bugün. Hadi bay bay de. Yine açarız kamerayı.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kapanışta görüşürüz.
Şimdi birlikte dalgona kahvesi yapacağız. Eksik kalır mıyım? Tabii ki de kalmam, değil mi? Kalmam. Meşhursa bir şey yaparım mutlaka. <laughs> Normalde yapanlar soğuk yapıyor. Hani böyle buz koyuyor soğuk süte, üstüne bunu, kıvamı bunu koyuyor. Ama ben onu da yaptım. Sıcağını da yaptım. Sıcağını biraz daha beğendim. O yüzden şimdi de sıcağını yapacağım. Normal kıvamın yarısını yapacağım. İki kaşık değil, bir kaşık. İşte şeker normalde iki kaşık oluyor. Ben bir kaşık koyacağım falan. Cezve makinedeydi, o yüzden çaydanlık üstüyle yapıyorum. <laughs> Kahve bu arada granül kahve olacak. Siz gold da daha yumuşak seviyorsanız gold da kullanabilirsiniz. Ben biraz daha böyle e, sert sevdiğim için normal Nescafe Klasik koydum. Biraz az koyacağım. Tam bir kaşık koymayacağım. Çünkü dün yaptım, biraz şekerli geldi. Şöyle az koydum. Soğuk da olabilir, fark etmiyor diyorlar ama ben biraz daha kaynar suyun daha güzel yaptığını düşünüyorum. O yüzden şöyle iki kaşık koydum. Bayağı uzun çırpacağım. O yüzden buraları hızlandırılmış ya da böyle kırpılmış görürsünüz, sıkılmamanız için. Şöyle bir kıvam döküyorum. Böyle bir French press, oh, French press. <laughs> French press alıyorum elime. French press'in içine döküyorum ki köpürtmek için. Moka gibi yapıyordum ya.
Hmm.
Moka gibi oldu. Üzerine kahve parçalarından şöyle süslüyorum. Kahvem böyle oluyor. Böyle üstü de böyle köpük, çok güzel. Düştü düştü düşecek ya. Yanında yatıyor. Tam ucunda yatıyor. Anne.
<laughs> Bugünlük bu kadar olsun diyorum. Ve videoyu burada kapatmak istiyorum. <laughs> Zaten kahvemi içeceğim. Saat şu an tahminen bire falan, on ikiyi falan geçiyordur. bire falan geliyordur. Bayağı geç oldu. Uyandığımdan itibaren bütün yaptıklarımı sizinle paylaşmış oldum. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer buraya kadar videomu izlediyseniz ya da izlemediyseniz hiç fark etmez. Videomu beğendiyseniz, izlerken keyif aldıysanız, siz de benim gibi mutlu olduysanız beğen butonuna basmayı ve şuralardan bir yerlerden abone olmayı lütfen unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum.